Sayın milletvekilleri, değerli sivil toplum temsilcileri, İklim Değişikliği Başkanlığı'nın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok tarihi bir kanunla karşı karşıyayız. Türkiye'nin küresel bir sorun olan iklim değişikliğiyle mücadelesi için aldığı en önemli sorumluluklardan bir tanesi bu kanunun ortaya çıkarılması. Dolayısıyla oldukça heyecanlıyız ve bu kanunun hem ülkemizin hem de toplumumuzu korumak ve güçlendirmek anlamında somut hedefleri olan, somut politikaları olan, somut mekanizmaları olan bir kanun olarak çıkması için bizler de görüş vermek istiyoruz. Her şeyden önce şunu söylemek gerekiyor. Dünya üzerinde sistem ne olursa olsun, ekonomik sistem ne olursa olsun, ekolojik sorunlar tüm yaşamı yatay kesen konular. Dolayısıyla böylesi bir iklim kanununun merkezinde de e, ekolojik bir yaklaşımın olması gerekiyor ki e, yaşam devam edebilsin dünya üzerinde, e, ekonomi devam edebilsin. E, ekolojik yaklaşımı merkezine alan bir kanunun esas olduğunu düşünüyoruz. E, Teklifi sunan Sayın Milletvekili Mustafa Vekil çok e, önemli bir e, vurgu yaptı. Bu temel bir kanundur dedi. Bizce de bu kanun temel bir kanun olmalı. Ancak maalesef bu kanun e, bütün konuşma yapan milletvekillerimizin de söylemiş olduğu gibi çerçeve bir kanun olmaktan, temel bir kanun olmaktan uzak, bir iklim kanunu olmaktan uzak, ticari bir kanun olarak karşımıza çıkmış bulunuyor. E, Kanunda çok önemli bir dikkatimizi çeken husus var. Bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Ee, bu küresel ve yaşamsal krizin ana sorumlusu olan fosil yakıtlardan kademeli olarak çıkışa dair hiçbir vizyonu, somut hedefi olmayan bir kanun teklifi maalesef bu. Ee, bütün inisiyatifi piyasa mekanizmalarına bırakmış durumda. Oysa somut politikalarla desteklenmediği zaman Avrupa Birliği'nin e, emisyon ticaret sisteminin ilk yıllarında da görüldüğü gibi e, maalesef e, istenen sera gazı azaltım hedefi sadece E T S'ye bırakılarak gerçekleştirilemiyor. Peki ne olması lazım bu kanunda? E, ben Temiz Hava Hakkı Platformu adına buradayım. O yüzden e, sizlerle e, daha çok bu meselenin toplum sağlığıyla ilgili olan bölümünü e, paylaşmak istiyorum. E, Kanunda sağlıktan hiç bahsedilmiyor. Oysa iklim krizi her şeyden önce e, insan türünün yaşamını, sağlığını, insan toplumlarının sağlığını e, ve doğada birlikte var olduğumuz diğer tüm canlı türlerinin sağlığını ve yaşam haklarını ihlal eden bir kriz olarak karşımıza çıkmış durumda. Dolayısıyla yapılabilecek, atılabilecek en önemli adımlardan bir tanesi çok net bir şekilde insan kaynaklı olduğu ortada olan, bilimsel olarak kanıtlanmış olan iklim değişikliği e, krizinin birinci derecede sorumlusu olan e, fosil yakıtlardan çıkışa dair bir vizyonun kanunda yer alması. Üstelik fosil yakıtlar sadece iklim krizi e, nedeniyle gelecekteki bir zamanda hayatımızı tehdit etmiyor. Bu tehdit bugün de toplu olarak yaşamımızı elimizden alıyor. Türkiye'de sadece bir yılda altmış sekiz bin dört yüz kırk kişi hava kirliliği nedeniyle yaşamını kaybetmiş durumda. Ve bu ölümlerin yarıdan fazlası kömür gibi, petrol gibi fosil yakıtların neden olduğu hava kirliliğinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla siz iklim kriziyle mücadele etmek için fosil yakıtlardan çıkmayı kendinize tarihli, takvimli bir hedef haline getirdiğinizde, somut, sayısal bir hedef haline getirdiğinizde şu anda yaşanan bu yaşamsal krizi, bu toplumsal sağlık sorununu da ele almış olacaksınız. Ee, çok fazla ekonomi konuşuldu bugün. Müsaade ederseniz çerçevesi ekonomi olan bu kanun tasarısının neden fosil yakıtlara yönelik adım atması gerektiğine dair ben de birkaç tane ekonomik veriyi sizinle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de, sadece Türkiye'de ve sadece bir yıl içerisinde hava kirliliğinden kaynaklı erken ölümlerin ekonomik maliyeti kırk virgül yetmiş beş milyar Avrupa, A B D doları. Ee, özellikle A B D doları olarak belirtiyorum. Ee, ancak bugünkü kur üzerinden söylemek gerekirse bu rakam bir buçuk trilyon Türk lirasına, dilim sürçmedi, bugünkü Türk lirası değeriyle bir buçuk trilyon Türk lirasına eşdeğer bir ekonomik maliyet yaratıyor. Hava kirliliğinin yarattığı sağlık etkileri. Türkiye maalesef bu gerçeğe rağmen hala kömüre dayalı bir elektrik üretim modelinde ısrar ediyor. Bugün Kahramanmaraş'ın Afşin Elbistan bölgesine altı yüz seksen sekiz megawattlık yeni bir santral yapılması planlanıyor. Ve maalesef geçtiğimiz ay Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından bugün bu kanunu e, meclis gündemine getiren e, Ekibin, İklim Değişikliği Başkanlığı'nın da bağlı bulunduğu bakanlık tarafından Afşin Elbistan bölgesindeki altı yüz seksen sekiz megawattlık bu projeye çevresel etki değerlendirmesi olumludur kararı verilmiş durumda. Oysa yine ekonomik e, perspektiften iletiyorum. Aynı dili kullanabilmek, sizleri de bu konuda acilen harekete geçirebilmek için bunu yapıyorum. Bu santral işletmeye alınırsa eğer, her tür baca filtresi Avrupa Birliği'nin mevcut en iyi tekniklerine uygun olarak bile yapılıyor olsa iki nokta altı milyar A B D doları, yani bugünkü kurla doksan beş milyar Türk lirası sağlık maliyetine mal olacak. Tek bir santralden bahsediyoruz. Bu para ile yirmi dokuz tane beş yüzer yataklı devlet hastanesi yapılabileceğini biliyor musunuz? Öte yandan bugün içinde kurulmaya, Türkiye içinde kurulmaya çalışılan emisyon ticaret sistemi hayata geçtiğinde, eğer sera gazlarını azaltma hedefine yönelik ciddiyetle ve şeffaflıkla işletilirse bu sistem, örneğin ücretsiz tahsisatlar verilmezse termik santrallere, bu santrallerin ekonomik olarak ayakta kalması da imkansız hale gelecek. O zaman otuz beş bin kömür madeni işçisi, sekiz bin termik santral işçisi başta olmak üzere bu sektörden emek yiyen emekçilerin ve ailelerinin, e, yine bu e, kömür bölgelerinde yaşayan e, ve ekonomisi kömüre bağlı olan bu bölgelerdeki diğer yurttaşların insan onuruna yakışır bir geleceği olabilmesi için somut, katılımcı işleyiş mekanizmalarıyla finansman kaynakları belli olan bir ulusal adil geçiş programı mutlaka tasarlanmalı ve kanuna entegre edilmeli. Ama bugünkü haliyle teklifte adil geçiş bir iyi niyet e, ifadesi olmanın ötesine maalesef geçemiyor. Ulusal bir adil geçiş mekanizmasını öngörmüyor. Son bir ekonomik veriyle e, sözlerimi toparlamaya çalışacağım. İklim kriziyle bugün samimiyetle mücadele etmeye başlayamazsak yaşadığımız ekonomik e, hasarlar bununla sınırlı kalmayacak. Bugün bile bu yük toplumun sırtına yüklenmiş durumda. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında yaşanan aşırı sıcak havalar nedeniyle dört yüz yetmiş bir milyon iş saati kaybı oluşmuş durumda. Bu kaybın yol açtığı gelir kaybı ise sekiz yüz kırk altı milyon A B D doları, bugünkü kur ile otuz nokta dokuz milyar Türk lirası. Yani iki bin yirmi üç yılında sıcaklar nedeniyle emekçiler işlerini planlandığı gibi hayata geçiremedikleri için, işletmeler işlerini planladıkları gibi hayata geçiremedikleri için otuz milyarın üzerinde e, ekonomik kayba uğramış durumda Türkiye. Üstelik bu kaybın yüzde ellisi tarım sektöründe emekçilerin aşırı sıcak kalması, sıcaklara maruz kalmasıyla gerçekleşmiş durumda. İşçiler, e, çiftçilerimizi ayakta tutamazsak gıda güvenliğimizi nasıl sağlayacağız? Üstelik bu bedeller iklim krizinin hala başında olduğumuz bugünün kayıpları. Gelecekte iklim krizi derinleştiğinde bu bedeller çok daha yükselecek ve bütün toplumun sırtına yüklenecek. Bu kanun teklifi esas olarak ekonomiyi önemsediği için fosil yakıtlardan çıkmamakta ısrar etmenin ekonomik bedellerinden bahsediyorum. Öte yandan doğanın, insan yaşamının ve bu gezegende bizimle birlikte yaşayan diğer tüm canlıların varoluşuna biçilebilecek bir değer elbette ki yok. Son olarak somut önerilerimizi iletmek istiyorum. Kanun teklifi bu haliyle maalesef bir iklim kanunu değildir. Bir ticaret kanunudur. Bu kanunun adının doğru konulmasını öneriyoruz. Çünkü eğer bu kanun iklim kanunu olarak geçerse yirmi birinci yüzyılda Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu iklime dair yasal düzenlemeler, hukuki düzenlemeler, e, idari düzenlemeler eksik kalmış olacak ve bu yaşamsal bir sorun haline gelecek. Bu nedenle bu kanun teklifinde mutlaka net biçimde sera gazı emisyonları azaltmayı hedeflemeli ve bunun için bir tarihi olan mutlak azaltım hedefi sayısal olarak bu kanuna derc edilmeli. Kömürden çıkış için kısa, orta vadeli bir plan yapılarak öncelikle en eski ve en kirlileri olmak üzere kömürlü termik santrallerin kapatılması mutlaka bir somut hedef olarak bu kanuna dahil edilmeli. Ve biraz önce söylemiş olduğum gibi kömür sektörü başta olmak üzere fosil yakıt sektörlerindeki zorunlu değişimi hayata geçirdiğimizde hiç kimsenin arkada kalmaması için başta bu sektörlerde emeğini e, kazanan, ekmeğini kazanan işçilerimiz, aileleri ve bu sektörlere bağımlı olarak hayatlarını sürdüren bölge insanlarımız olmak üzere insanlarımızın insan onuruna, onuruna yakışır bir geleceği olabilmesi için somut finansman mekanizmaları olan katılımcı sivil toplum örgütleriyle, bilim insanlarıyla, yöre halkıyla birlikte oluşturulacak adil geçiş mekanizmalarının nasıl yapılacağını, nasıl kurgulanacağını ve nasıl hayata geçirileceğine dair bir e, politik doğrultunun bu kanuna eklenmesini talep ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.